Zülal ve Çınar Ağacının Fısıltısı. Uzak diyarlarda rengârenk çiçeklerle çevrili, kuş seslerinin hiç eksik olmadığı huzurlu bir köy varmış. Bu köyde merakı ve sevgisiyle tanınan küçük bir kız yaşarmış. Adı Zülal'miş. Zülal doğaya ve hayvanlara öylesine bağlıymış ki herkes ona rüzgarla konuşan kız dermiş. Zülal her gün okuldan döndüğünde köyün dışındaki büyük ormana gider, ağaçların arasında yürür, kuşlarla sohbet eder, dere kenarında taşları toplarmış. Bir gün ormanın derinliklerinde daha önce hiç görmediği bir çınar ağacı keşfetmiş. Bu ağaç diğerlerinden çok daha yaşlı, çok daha görkemliymiş. Gövdesi o kadar genişmiş ki üç kişi el ele tutuşsa bile sarılamazmış. Zülal hayranlıkla ağacın gövdesine dokunmuş. Tam o anda hafif bir esinti çıkmış ve sanki ağaç fısıldamış. "Hoş geldin küçük dostum." Zülal önce şaşırmış ama korkmamış. Çünkü kalbi doğanın diline çoktan aşinaymış. O günden sonra her fırsatta çınar ağacını ziyarete gitmiş, ağacın gövdesine yaslanır, yapraklarının dansını izler, rüzgarın taşıdığı kelimeleri dinlermiş. Bir sabah çınar ağacının yaprakları solmuş, dalları sarkmış, çevresinde kuşlar bile uçmaz olmuş. Zülal telaşla ağacın gövdesine yaklaşmış. "Sana ne oldu bilge çınar?" Ağaç yorgun bir sesle şöyle demiş. "Toprağın derinleri kuruyor. Deredeki suyu başka yere taşıdılar. Burada yaşayan bütün canlılar susuz kalacak." Zülal'in içi sızlamış. Hemen köyüne dönüp durumu yetişkinlere anlatmış ama kimse onu ciddiye almamış. O eski ağaç zaten yakında kendiliğinden kuruyacak. Çocuk masallarına değil, işe güce bakalım. Ama Zülal vazgeçmemiş. Köydeki arkadaşlarını toplamış, aralarında Ayşe Melek, Zeynep, Eylül, Demir ve Ada varmış. Hep birlikte ormana gidip durumu kontrol etmişler. Gerçekten de suyu köye yakın yeni bir tarlaya yönlendiren borular döşenmiş. Zülal kararlılıkla arkadaşlarına dönmüş. Bu su herkesin, çınar ağacı sadece bir ağaç değil, ormanın kalbi, ona yardım etmeliyiz.
Çocuklar bir plan yapmış. Önce dereye giden eski su kanalını açmaya çalışmışlar. Çamura bulanmışlar, yorulmuşlar ama pes etmemişler. Sonra büyüklerden yardım istemeye karar vermişler. Köyün eski öğretmeni yaşlı Ali Dede onları dinlemiş ve destek olmuş. Ali Dede köylülere seslenmiş. Biz bu orman sayesinde nefes alıyoruz. Çocuklar hatırlatmasa unutmaktaydık. Hadi birlikte çalışalım. Köylüler çocuklarla birlikte eski su yolunu yeniden açmış. Birkaç saat sonra su tekrar dere yatağına akmış. Su ağacın köklerine ulaştığında çınarın dalları titremiş, yaprakları yavaş yavaş canlanmaya başlamış. O an gökyüzünde hafif bir yağmur başlamış. Çınar ağacının sesi yeniden duyulmuş. Teşekkür ederim Zülal, sen doğanın gerçek dostusun. Bu orman seni unutmayacak. Zülal ve arkadaşları ormana küçük bir doğa kulübesi yapmış. İçine kuş yemlikleri, su kapları, fideler ve kitaplar koymuşlar. Her hafta başka çocuklar da onlara katılmış. Bir süre sonra köyde yeni bir gelenek başlamış. Orman günü. Her ay aileler ve çocuklar birlikte fidan dikiyor, ormanı temizliyor, hikayeler anlatıyormuş. Çınar ağacı ise hala ormanın kalbi gibi ayakta duruyormuş. Zülal geceleri çınarın yanına gidip gökyüzünü izlerken içinden hep şu sözleri fısıldamış. Doğayı korumak büyüklere değil, yüreği büyük olanlara yakışır. Ve işte o yüzden herkes biliyormuş ki Zülal sadece bir çocuk değil, doğanın koruyucu ruhuymuş.